Müminlerin sağlamları var, çürükleri var. Elmanın sağlamı çürüğü var mı? Ağacın sağlamı çürümüşü var mı? Metalin pırıl pırıl olan, sapasağlam olan, bir daha yavaş yavaş paslanmış, artık çürümüş, böyle bir çocukla bassa gidecek kadar çürümüşü var mı? Var. Müslümanın da çürüğü var, sağlamı var. Yüreği çürümüş, hayatı çürük, namazı çürük, orucu çürük, haccı çürük, tesettürü çürümüş ya, çürümüş. Yani özür diliyorum ama kendisine kafir diyemediğiniz için ne yapalım Müslüman diyoruz işte dediğiniz tipler var. Tıpkı böyle hayatı makineye bağlanmış, yoğun bakıma alınmış. Artık oradaki aletlerin böyle zikzaklarıyla, periyotlarıyla yaşadığı görülen bir tipi düşünün. Nefes alışverişi var. Ama tuvalete bile gidemiyor. Abdest alamıyor, namaz kılamıyor, hacca gidemiyor, zikredemiyor, cihat edemiyor. Ne bileyim arkadaşlar, bir sıla-i rahimde işi yok onun. Cenazeye katılamıyor. Müslümanların dertleriyle aktif olarak ilgilenmiyor. Çünkü makineye bağlanmış. Bu kadar. Ne farkın var? Namaza ölüsün, oruca ölüsün, hacca ölüsün, zikre ölüsün, davete, tebliğe, Allah yolunda vuruşmaya ölüsün, cenazeye ölüsün, hastaya ölüsün. Dünya kan, gözyaşı, namus çığlığı alt üst olmuş. Müslümanların derdine, duaya bile 24 saatlik zarfta bir pay ayıramayan yüreği çürümüş ölüsün. Bunca dünya yerle bir oluyor, alt üst oluyor. Bir tepkin yok, ölüsün. Ölü ölü arkadaşlar. Onun için sağlam Müslümanla çürük Müslüman, bu ayette özellikle müminler demiyor Allah. Salihul müminin. Müminlerin sağlam olanları. Derdini anlamaz. Namaz dersin, geçiyor dersin, olmaz dersin. Ne var yanidir. Bir kere açılsan ne olurdur? Adam hepten açık zaten. Bir kere açılsan ne olur? Okul bitinceye kadar, emekli oluncaya kadar. Ne yapalımdır? Bütün dünya böyle oldu kardeşim. Allah affetsin ile tüm Kur'an'ı sıfırlayan bir ifade kullanır. Hz. Muhammed'i bir daha öldüren bir ifade kullanır. Ölümün pahasına yap demez. Allah yarattı, Allah rızkını verir demez. Çürük Müslüman. Allah bizi onlardan eylemesin. Çürüklere yapışarak çürümekten de muhafaza eylesin.